Bu 50 santimlik floresan lambayı Sakarya Elpim'de bulamadık. Nasıl olacak bu işler? Bu lambanın büyüğü var, küçüğü var ama bu yok. Mecbur tamir yoluna gidiyoruz. Sıcaktan kavrulmuş ayaklar kopmuş. Oralara ben tekrardan lehimlerini çekiyorum. Silikonla da etrafını kapatıyorum. Bunun kısasını alsanız orada hoş durmayacak. Uzunu zaten sığmaz. Soketleri zaten farklı. Bir de şunu anlamıyorum. Diyorlar ki bana sen üret. Ya ben niye üreteyim? Adamın biri zaten bunu üretmiş. Bakın bu lambayı yerine takacağız. Önce bir deneme yapıyoruz. Üst kapağı açtık. Filtreleri çıkarttık. Aspiratörün görünmeyen yerlerinde arılar mevcut. Arı, sinek ne varsa girmiş. Bakın sakın biz temiziz demeyin. Bakın neler çıkıyor sizin görmediğiniz yerlerde. Zaten buralara siz ulaşamazsınız. Floresanın etanjını da temizledim. Arka tarafları da güzelce temizledik. Yağdan arındırdık. Şimdi bunun montajına başlayacağız. Gördüğünüz gibi iki tane vida deliği var. Önce lambayı taktım. Daha sonra üst sacını taktım. Filtreyi oturttum. Ve lambayı yaktım. Gördüğünüz gibi ışıl ışıl yanıyor. Aga gittiği yere kadar. Gitmediği yerde, bittiği yerde ben buna bir çözüm bulurum. Hiç sıkıntı yok. Varsın Elpim'de olmasın.